Yok, e, bence bence Trabzonspor, ben Metin Bey'e bir tek bu noktada katılmıyorum. Söylediklerinin hemen hepsine katılıyorum ama bence bu saatten sonra Galatasaray veya Trabzonspor'un e, Avrupa'ya gitmemesi gibi bir şeyle karşı karşıya kalacağımızı düşünmüyorum. Yani bu iki takım bana göre bugünkü kararla aklanmıştır. Bu saatten sonra kaldı ki Trabzonspor'un veya Galatasaray'ın Türk Futbol Federasyonu'nun tahkim kurulları veya disiplin kurulları, ki bunun başı tahkimdir, e, onanmış veya sevk edilmiş bir ceza falan söz konusu olmadığına göre, U E F A'ya gönderilen raporlarda e, bu paralelde olduğuna göre Trabzonspor'un e, ve Galatasaray'ın Avrupa'da önümüzdeki sezon olacağı bana göre kesindir. Ve Orhan Hocam'ı kutluyorum. Çok iyi bir yerden yakaladı. Yani Fenerbahçeli iki yönetici e, evet hak mahrumiyeti cezası almışsa bu e, U E F A'nın bunu es geçeceğini düşünmüyorum. Ben iyi bir Trabzonsporluyum ama asla ve asla siz de iyi bilirsiniz Büşah Bey, e, duygularımla konuşmam. Yani öyle Fenerbahçe falan e, ceza alsın, şu olsun, bu olsun, benim gönlümden böyle bir şey geçmez. Fenerbahçe gitmesin, biz gidelim. Böyle bir şeye de ben yanaşmam, yaklaşmam. Yani benim gönlüm istemez. Hiçbir Türk takımı e, sevgili konuklarım da söylediği gibi ceza almasın gönül ister. Ama ortada bir e, somut şey varsa UEFA da tolerans gösterecek diye bu saatten sonra artık bakmamak lazım. Yani UEFA Tahkim Kurulu'nun iki yöneticiyi şikeye teşebbüsten ve kaldı ki kişisel menfaat sağlamaya dönük değil, kulüp adına bunu yaptıkları yönünde rapor verilmiş ve karara bağlanmış üç yıl ve iki yıl gibi men cezası vermişse ben U E F A'nın bunu es geçeceğini düşünmüyorum. Şimdi ben Şevket Yılmaz Bey'in söylediği bir şeye katılıyorum ama genel söylediklerine katılmıyorum. Çok açık ve net. Mesela Fenerbahçe'nin, evet Fenerbahçe üzerine ben de aynı görüşteyim. Fenerbahçe üzerine gerçekten daha üç Temmuz öncesinde hazırlanmış bir senaryo vardı. Bana göre altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa çıkarılırken bu senaryoyu da hazırlamıştı bazı güçler ve bazı odaklar. Fenerbahçe'yi ele geçirme operasyonuydu bu bana göre. Benim şahsi düşüncem de bu. Burada, buradan nereye gelmek istiyorum? Şu, e, yani Fenerbahçe'yi ele geçirmek isteyen odaklar eşit muamele yapmadılar bütün takımlara. Yani Süper Lig'in on sekiz takımı var. Bank Asya'nın on sekiz takımı var. Gelin bunların hep beraber e, bütün maçlarını takip edelim. Hangi takımlar şike yapıyor, hangi takımlar yapmıyor denilmedi. Buna ben de bir Trabzonlu olarak yürekten katılıyorum. Bakın ben mert konuşmayı seven bir insanım. Takım taraftarlığı farklı bir şey. Ama eğer burada toplumu aydınlatıyorsak bence trafik polisi, mesela bunun örneği daha önce verildi. on tane araç yolda sürat yapıyor. Siz radarı sadece bir veya iki kulübün üzerine dikiyorsanız, iki aracın üzerine veya üç aracın üzerine dikip yedi tanesini görmemezlikten geliyorsanız bu çok adil bir yaklaşım değil. Bu belli ki orayla bir sıkıntınız var. Burada bir operasyon yapacaksınız. Fakat bu şu anlamada gelmez.
Yani devletin savcıları, devletin emniyeti bugün elde olan bir takım şeyler varsa ve Futbol Federasyonu bir takım şeylere cezalandırmışsa, çok tartıştığımız Futbol Federasyonu üstelik bu cezaları vermişse, yani projektöre yakalanan takım da demek ki bir şeyler yapmış yani. Bu kadar boş da değil. Ama bana derseniz ki dediğim gibi bütün takımlara eşit mesafede mi yaklaşıldı bu süreçte? Hayır, asla. Ben bu operasyonun baştan beri siyasi olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim Ali'cim.
Bir şey eklemek istiyorum burada. Çok özür diliyorum. Şimdi bu altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa çıkmadan önce yasayı Sayın Başbakanımız çok ciddi anlamda okuyor. Ve bunu Kulüpler Birliği Başkanı sıfatıyla Sayın Aziz Yıldırım'ı çağırıyor. Bu yasayı uzatıyor kendisine. Diyor ki bu yasayı okuyun diyor. Bu yasa yanlış bir yasa diyor. Sizi diyor özellikle diyor kulüpler olarak diyor, sizi diyor çok ciddi anlamda bağlıyor. Çok zarar görürsünüz diyor. Sayın Aziz Yıldırım'ın cevabını ben çok net biliyorum burada benim kulağıma gelen. Biz bunu inceledik, herhangi bir sakınca yok diyor Sayın Başbakanım diyor. Başbakan bir daha söylüyor bunu. Üstüne defaten basarak söylüyor. Bunu alın inceleyin, değiştirin. Buradan ceza görürsünüz. Sizin aleyhinize bu yasa diyor. Sayın Aziz Yıldırım bir daha diyor biz bunu okuduk, inceledik. O zaman da Başbakan diyor ki kusura bakmayın benim yapacak hiçbir şeyim yok. Geçirin yasayı o zaman diyor. Ondan sonra bu oluyor.
Ama hocam orada şöyle bir şey var. Bu yasa şiddet ve düzensizlik kanunu.
Evet.
Şimdi bakın hocam bir şey söyleyeceğim.
Ama
Ben Metin hocam da dinlesin.
Bu konuyu kapatmak istiyorum yalnız, haberiniz olsun.
Tamam. Bir dakika şu şunu söyleyeyim.
Çünkü süreyi doluyoruz, aşıyoruz.
Şimdi şike varsa bunun cezasını federasyon vermeli değil mi?
vermedim.
Kesinlikle.
Federasyon vermeli.
Kesinlikle.
Vermiş zaten.
Demeli ki, demeli ki, hayır bir dakika vermiş de şimdi biz yargılanıyor.
Yok.
Bir senedir de içeride başkanımız ve yöneticilerimiz.
O ayrı bir konudan yani.
Ama yani nereden yargılanıyor?
Hayır, oradan değil. Zaten şimdi
Niye bu şike olayından başlamadı?
Orada orada
Orhan değil. Orhan, Orhan
Şimdi bakın.
orada örgüt de var, e,
Hoca'nın söylediği doğru yani.
Şimdi
nitelikli dolandırıcılık suçları da var yani orada yargılandığı davalar var.
ekonomik amaçlı çıkar.
E, örgüt kurmak.
Ya böyle bir şey olabilir mi Aziz Bey'in yani
İşte ona biz
Olmaz.
böyle paraya
karar veremeyiz. Ona,
Olmaz ama
pula ihtiyacım
ona mahkeme karar.
o zaten o zaten temize çıkacak.
var. Şimdi buradan ben şunu
Ama Şekip'le İlhan'ın olayı önemli.
ben şunu söylemek istiyorum. Eğer şike varsa, teşvik varsa bunun cezasını federasyonlar vermeli. Mahkemeler değil.
İşte kanun.
Federasyon demeli ki eğer Aziz Yıldırım şike yapmışsa, inanıyorsa, tespit etmişse, delilleri varsa ha demeli ki demeli ki ömür boyu men ediyorum futbolda.
Ama dünyanın her yerinde böyle be abi bu. İtalya'da da böyle. İtalya'da da polis devreye giriyor.
Ama işte şimdi üstadım bakın son on yıldır bu müşterek bahis olayları devreye girince
İtalya'da da mahkemeler devreye giriyor. Evet. Onlar da çok
Bu ama bu olay bu olaylarda yok öyle bir şey.
maalesef maalesef ma maalesef ya bu böyle de ama ikinci liglerde gidin neler oluyor neler
yok diye göster yok yok.
Hayır şey olarak da yok.
yani. Bakın Çin'de üstadım Çin'de sadece üstadım kayıt dışı Çin'de kayıt dışı elli milyar dolar para dönüyor.
Yani bu olay başından beri şike davası denmiyor mu?
Bakın elli milyar dolar.
İnanılmaz bir para ya.
Yalnız, yalnız futbolda değil ki bilmiyorum.
O,
Yani tabii
Metin Bey, Çin'e,
o ayrı bir şey.
yani.
Çin'e, Çin'e hiç gitmeyin. Bizim Türkiye'de ikinci liglerde, üçüncü liglerde kendi futbolcumuz bizzat iddia bayinin önüne gidiyor, iddia oynuyor orada.
Yani müthiş bir şey. Tabii canım yani.
Hangi maçı oynuyorsun sen kardeşim?
Kendi maçını.
Hangi maç oynuyorsun?
Zaten siz gidin ikinci ligde para alamayan tonlarca futbolcular var.
Gel de sağlıklı karar ver buradasın.
Ne yapacak adam ya? Gidiyor kendi maçını satıyorlar ya. Kimseyi tabii burada töhmet altında bırakmıyorum ama gerçek bu yani. Bu ülke bu
Yakalandı bunlar,
Evet.
gerçeği,
yakalandı yani.
Evet.
ülke bu gerçeği yaşıyor yani.
Yani ben şöyle,
O nedenle bu kanunu getirdiler
Toparlayalım artık. Toparlayalım. Vaktimiz
şöyle bir şey
yani.
azalıyor.
söyleyeyim. Yani bu, bu, bu işin sonunda Fenerbahçe'ye faturayı yaptılar.
Toparlayalım beyler. Toparlayalım.
altmış yılın, elli yılın pisliğini Fenerbahçe'nin üstüne bazı mihraklar atmaya çalıştı. Attılar ama Fenerbahçe'ye o lekeyi süremeyecekler.
Şevket Bey hiç merak etmeyin. Aziz Bey çıkacak. Bak savcılar da değişti. Yerine gelen kişiler muhakkak çıkaracaklar onu.
İnşallah. Yo, ben ben savcılarımıza, hakimlerimize güveniyorum.
Savcılar niye değişti?
Kesinlikle.
Adalete güveniyorum. Onlar olmadan bizim yaşamamız mümkün değil. İnşallah onlar da adaletli bir karar vereceklerdir.
Kesin inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Benim inancım öyle.
Yalnız biz tabii burada en önemli şey inşallah diyorum. Çünkü niye inşallah diyorum? Ben UEFA açısından tedirginim.
Eğer onlara bırakırsak, yani televizyonlarda biz cezayı vermezsek, özür dilerim.
Şevket abi, UEFA açısından tedirgin olalım. Onun dışında buradaki hukuki açıdan çıkacak bir şey olacağını ben inanmıyorum.
Çözülecek o iş, bitecek. Evet, aynen.
O çözülecek. Ama biz olacaksak zaten bizi ilgilendiren UEFA açısından tedirgin olmamızdır. E, açık ve sarih olarak tahkimden eğer o onanma çıkmamış olsaydı, bakın bir şey daha söyleyeyim artık bu konu yani yeter ya, kapatalım. E, çünkü insanı şey yapıyor yani e, tedirgin ediyor. Çünkü altını kazıdıkça eştikçe bir şey çıkıyor. Son olarak şunu söyleyeyim. Bizim son yapmış olduğumuz elli sekizde teşebbüs, yani Futbol, Futbol Federasyonu bu elli sekizi değiştirdi biliyorsun. elli sekizde teşebbüsü cezadan çıkarttı. Yani değil mi?
Evet.
Yanlışsam lütfen sevgili hukukçumuz da burada düzelsin. UEFA kabul etmiyorum. Teşebbüs benim için suçtur diyor. Bu kadar basit. Yoksa şimdiye kadar eğer bizim elli sekiz e, devrede olmuş olsa idi, şu anda devrede olmuş olsaydı Galatasaray, Trabzonspor ve Fenerbahçe'nin de şeyi gelmişti. E, aynı anda davet mektupları gelmişti.
Kesinlikle.
Bir şey belirtebilir miyim?
Bunu, bunu söyleyelim, kapatalım bu konuyu.
Ben de bir şey belirtebilir miyim?
Evet.
Son olarak. Hocam bu yasa niye çıktı biliyorsunuz değil mi? Türbünlerden dolayı çıktı.
Tabii o
Türbünler yöneticileri müthiş bir baskı altına almıştı. Küfür ediyorlardı.
Bilet alıyorlardı, para alıyorlardı. E, belli bir önder kesim.
Ya istediğiniz kadar değiştirin yasayı, engelleyemezsiniz.
Şimdi bunu, bunu evet bu, bunun için bu yasa çıktı ama
Mümkünatı yok. Mümkünatı yok.
Yok.
bu durumlara geldi.
Maalesef.
Evet, şimdi haber masasına dönüyoruz. Sevgili Mutluhan Süner bizi bekliyor uzun bir süredir. Ee, konularımız biraz uzadı. Ee, konumuz transfer dünyasında olup bitenler. Evet Mutluhan Süner, e, seni dinliyoruz. Biraz geciktik, kusura bakma ama yani e, bu biliyorsun U E F A'yı açtım mı e, kapanmak bilmiyor. Kadınlarımız da biraz uzun sürdü. E, söz sende.
Şunu hemen başta belirteyim. Çok keyifle izledim. Gerçekten önemli konulara temas ettiniz. Transfer dediniz sevgili Büşah Gencer. Transferde tabii daha henüz tam anlamıyla hareketli günler başlamadı. İşte az önce bahsettiğiniz konular da tabii buna etken. İşte U E F A'dan gelecek olan kararlar. Özellikle Galatasaray hep bu konuyu e, transfere bağlamıştı. E, açıklamalar şu yöndeydi ki hep e, U E F A'dan gelecek olan karar, Türkiye'ye gelebilecek olan cezaları bir görmemiz lazım. Galatasaray etkilenecek mi, etkilenmeyecek mi diye. Ama şimdi artık Galatasaray'dan, U E F A'dan Galatasaray'a temiz kağıdı geldikten sonra Galatasaray bir nebze olsun rahatladı ve Başkan Ünal Aysal da kesenin ağzını açtığını belirtti. Şimdi onunla ilgili haberimiz geliyor ekranlarımıza.
Avrupa Kupalarında yer alacağına yönelik yazının Türkiye Futbol Federasyonu'na gelmesinin ardından Galatasaray yönetimi rahat bir nefes aldı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun şike olayında kulüplere ceza vermemesi sonrasında U E F A'dan gelecek muhtemel men cezası nedeniyle büyük tedirginlik yaşayan Galatasaray, U E F A'dan gelen güzel haberle artık tümüyle Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor.
This completes the draw ceremony, ladies and gentlemen. Thank you very much.
Daha önce transfer için U E F A'nın kararını bekliyoruz açıklaması yapan Başkan Ünal Aysal, U E F A'dan gelen bu iyi haber sonrasında transfer için tüm olanakların seferber edilmesi talimatını verdi. Avrupa'da kalıcı başarılar elde etmek isteyen ve bu nedenle güçlü bir takım kurmayı hedefleyen Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nden yaklaşık otuz milyon euro gelir bekliyor. Başkan Ünal Aysal, U E F A'dan gelen güzel haber sonrası kesenin ağzını açtı ve transferlerin hepsini yirmi beş Haziran'a kadar bitirerek Türk Telekom Arena'da imza şov yapmaya hazırlanıyor. Bu amaçla Dani ve Umut Bulut'u renklerine katan Galatasaray'ın Assaidi ve kulübü Heerenveen'le görüşmeleri ise sürüyor. Faslı oyuncu için Heerenveen yönetimi altı buçuk milyon eurodan kapıyı açsa da pazarlıklar sonucunda bu rakamın Galatasaray'ın da kafasındaki ücret olan dört buçuk milyon euroya inmesi bekleniyor. Galatasaray'ın gündeminde yer alan Bendtner'in transferiyle ilgili gelişmelerin de olumlu gittiği bildirildi. Danimarka'nın B T gazetesi, Cimbom'un yanı sıra Benfica'nın listesinde yer alan yirmi dört yaşındaki yıldız golcünün kesinlikle Arsenal'den ayrılacağını yazdı.
Ekstra Bladet ise iki sayfa ayırdığı Bendtner'in Türkiye ve Portekiz'e gitme olasılığını yüzde on beş olarak değerlendirdi. Galatasaray'ın Elmander'e iyi bir partner aradığı belirtilen haberde Danimarkalı golcünün sarı kırmızılı kulübe seve seve gidebileceği vurgulandı. Sarı kırmızılı yönetimin Kayserispor'la ipleri koparma aşamasına gelen Amrabat'ı da renklerine katmak için Kayserispor yönetimine ciddi bir teklif yapacağı da öğrenildi. Kulüpler Birliği'nde Kayserispor Kulübü Başkanı Recep Mamur'u destekleyerek aradaki buzları eriten Galatasaray yönetiminin Kayserispor'un istediği bonservis bedelini ödemeyi göze aldığı ileri sürüldü. Galatasaray'ın Melo'nun transferini de yirmi beş Haziran'a kadar bitirmeyi planladığı öğrenildi. Brezilyalı yıldızı kadrosunda tutmak isteyen Sarı Kırmızıların yıllık ücretinin üç nokta üç milyondan iki nokta üç milyon euroya düşürülmesini kabul etmeyen tecrübeli oyuncuya son olarak iki nokta yedi milyon euroluk teklif yaptığı bildirildi.
Galatasaray'da geçtiğimiz hafta çok ilginç bir olay yaşandı. Hollanda'nın Heerenveen takımında top koşturan Assaidi İstanbul'a getirildi şeklinde manşetler atıldı önce. Daha sonrasında uyarılar neticesinde abisi geldi denildi. Ama bundan ötesi bu futbolcunun İstanbul'a gelmesi veyahut da abisinin İstanbul'a gelmesinin e, Galatasaray'da iki kişiyi e, karşı karşıya getirdiği e, söylemleri ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi sportif direktör Bülent Tulun, diğeri ise teknik direktör Fatih Terim. Onunla ilgili haberimizi izliyoruz şimdi.
Galatasaray'da Heerenveen'de forma giyen Faslı yıldız Oussama Assaidi'nin Başkan Ünal Aysal'ın danışmanı Bülent Tulun tarafından gizlice İstanbul'a getirilmesi kulüp içinde büyük bir krize yol açtı. Bu transfer görüşmesi daha önce araları bozuk olan Bülent Tulun'la Fatih Terim arasında sıkıntıya neden oldu. Tulun'un herkesten habersiz Faslı oyuncuyla görüşmesine Fatih Terim'in tepki gösterdiği öğrenildi. Oussama Assaidi'nin aslında Fatih Terim'in de listesinde bulunduğu, hatta futbol komitesi üyeleri tarafından daha önce pazarlıklar yapılarak transferin bitme aşamasına getirildiği ancak alternatif isimler nedeniyle bekletildiği ortaya çıktı. Tulun'un Terim'in yardımcıları Ümit Davala ve Hasan Şaş'ı da bu görüşmeye çağırarak krizi tırmandırdığı belirtildi. Gelişmeleri öğrenen Terim ve ikinci Başkan Ali Dürüst'le Futbol Komitesi yöneticisi Abdurrahim Albayrak'ın da bu durum karşısında tepkili olduğu belirtildi. Galatasaray Kulübü'ne yakın kaynaklardan alınan bilgilere göre yönetim içindeki bu krizin giderek tırmandığı ve görüşme sonrası apar topar ülkesine gönderilen Faslı futbolcunun transferini artık istemeyen Terim'in yaşanan bu olaylarla ilgili sıkıntısını Başkan Ünal Aysal'la da görüşerek dile getirdiği ifade edildi. Galatasaray Heerenveen'le sözleşme